<clears throat> Tuğtekin.
Tuğtekin abi.
Abi kavga çıkmış.
Nerede çıkmış kavga? Ben gidiyorum şeye.
Dur abicim dur dur dur. Dikkatin dağılmıştı da.
Ha.
Yalnız Allah'ı var güzel kız.
Kim?
Yakışır.
Manita olayları falan hayırdır?
Abi bir kızı etkilemek o kadar da zor bir iş değil be.
Değil mi?
Değil tabii.
Nasıl değil?
Bu konuda sana yardımcı olurum. Ama elliliğini alırım.
Yirmi veririm.
Kırk olsun.
Al tamam al. Al yüz dolar.
<clears throat> Abi şimdi ilk kuralımız önce güzel bir aşk şiiri bulacaksın.
Aşk şiiri. Tut.
Alnımızda bilgilerden bir çelenk. Nura doğru can atan Türk genciyiz.
Kanka bu aşk şiiri mi?
İşte bir öğrencinin öğretmene duyduğu aşk.
Neyse abi aşk şiirini buluruz. İkinci kurala geçelim biz. İkinci kuralımız entelektüel olacaksın. Entelektüel bir erkek bir kızı etkileyebilir.
Sana duyduğum aşk bir martının simide duyduğu çay gibidir. Epik tiyatro, Lionel Messi, William Shakespeare, Güntekin Onay.
Neyse Messi ile Güntekin Onay'ı çıkartırsak pek bir sıkıntı kalmıyor. Üçüncü kuralımız abi.
Evet.
Doğru zamanda söylenmiş bir seni seviyorum her zaman etkili olur.
Seni seviyorum. Seni çok seviyorum. Ama... Ama sen beni sevmiyorsun. Ben... Ben çok çirkinim.
Çirkin değilsin be abi.
Çirkinim. Çok da şişmanım.
Tövbe estağfurullah.
<laughs> Tek başıma ölüp gideceğim bu hayatta. Hiç kimse beni sevmiyor. Beş kuruş da param kalmadı zaten.
Dur, dur abi Allah aşkına bilmiyorduk. Vallahi al şunu.
Güvenlik boş kaldı. Ben bir güvenliğe bakayım da gelirim.
İyi copu satarız ya, ne yapacağız?